Ay anne vallahi senden korkulur bak.
Sana şöyle güzel, genç, çocuğuna da bakabilecek bir kısmet lazım.
Salkım diziye dahil oluşuyla diziye renk kattı. Aileyi adeta canlandırmayı başarması izleyiciler tarafından Pembe karakterine benzetildi. Salkım Pembe gibi muhafazakar ve ailesine bağlı, Alev gibi kibar, nazlı, Işıl gibi maske taktığı bir karakterdir. Fakat önceki bölüm analizlerimde söylediğimiz gibi kızı ve oğluna düşkünlüğü, oğlunu paylaşamama isteği Salkım'ın farklı yüzünü ortaya çıkaracak. Şimdilik Salkım Kıvılcım'ın Çimen'le oğlunu evlenmesine karşı çıkacağını düşünerek ona iyi davranıyor ama Çimen'le oğlunu evde bastıktan sonra kesin olarak Çimen'i gelin olarak istemeyecek. Kıvılcım'la da gerilim artacak, Salkım'dan beklenmedik sürpriz hamleler gelecek.